Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. Evet, Meryem suresini inceliyoruz. Yahya aleyhisselam'dan bahsetmişti Rabbimiz. Kitabı tut diyor kuvvetle. Tut ve böylece hikmeti al. Çocukken bunu verdik diyor Yahya'ya. Ona indimizden bir merhamet, şefkat verdik, zekat verdik. Takvalanması için. İyi ve kötüyü bilip ona göre kendisini düzene sokması için. Ve böylece annesine babasına karşı hürmetkardı. Asla onlara karşı zorba ve isyankar olmadı. Böyle olduğu için doğduğu gün, öldüğü gün ve yeniden diriltileceği gün üzerine selam olsun. Biz de bu selama mazhar olmak için böyle olmamız gerekiyor. Bu kitabın kurallarına göre takvalanmalı ve böylece kişiliğimize zekat verdirmeliyiz. Yani temizlenmeliyiz. Ve annemize babamıza karşı saygılı olmalı, zorba olmamalıyız. Evet, kaldığımız yerden devam edelim inşallah. on altıncı ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Vezkür fil kitabi Meryem'e. Kitapta Meryem'i de an, hatırla. Ondan da bahset. İzin tebezet min ehliha mekanen şerkiyye. Ne zaman ailesinden uzak bir mekana, doğuya doğru çekildiği vakit, çekildiği vakit fettehadet min dunihim hicaben ve böylece onlarla kendi arasına bir set çekmişti. Yani ailesinden artık uzak, doğuya gitti. Fe erselna ileyhi ileyha ruhana ve böylece biz ona ruhumuzu irsal eyledik. Fetemettele leha beşeran seviyye ve temessele, temessele temsil oldu, yani ortaya çıktı o ruh. Müjdeleyici olarak.
Burada ruh e, konusunda önceki ayetlerde bir konu konuşmuştuk. Ruh neydi? Ruh e, bilgi demektir. Rabbimiz ona ruhu gönderdi. Ruh. O ruh temsil oldu yani. Bir temsiliyet kazandı. Hani bir şey vardır, e, temsil eder. İşte ruhu temsil edici bir görüntü ortaya çıktı. Ona çıktı ama. Beşeren, beşer olarak, seviyen, sapasağlam bir beşer olarak, insan gibi göründü. Beşer. Burada soru işaretleri var. Bu ruh Cebrail olarak diyorlar. Ancak burada bir isimden bahsedilmiyor. Ruhtan bahsediyor ve beşerden bahsediliyor. Bu beşer erkek midir, dişi midir? Yani beşerin insan olduğunu biliyoruz. Ruhu kısaca tekrar açıklayalım. Ruh bilgi demektir. Hani insan ilk olarak topraktan yaratıldı. Beden olarak. Ondan sonra o toprağa bir can verildi. Beden ve can. Bugün hayvanlar bedenleri var, canları var. Ruhları yok. İşte o ruh insanda var. Ruh bilgi demektir. Şimdi <clears throat> buradaki ruh konusu ise bilgilendirmek amaçlı. Meryem aleyhisselama, aleyhisselam ona geldi bilgi vermek için ve göründü ona. Devam edelim. Kalet dedi ki Meryem, inni e'udu birrahmani minke in kunte takiyye. Hmm. Dedi ki ben şüphesiz Rahman'a sığınırım. O merhametli olana. Bak eûzü billahi mineşşeytan. Eûzü billah. Burada eûzü bir Rahman. Senden merhametli olan Allah'a sığınırım. Niye burada Rahman ismini kullandı? Korktu çünkü. Ruh ona temessül etti, temsil etti. Beşer şeklinde. O da korktu. Ey Allah'ım bana acı anlamında. Rahman'a sığınırım, o merhametli olana. Senden. İn kunte takiyya. Eğer namuslu biriysen diyor. İnşallah namuslu olursun Allah'ım anlamında yani. İnşallah bu namuslu olur. Bana saldırmaz. Demek ki burada cevap verildi. O görünen ruh temessül eden erkek şeklinde korktu. Rahman olan Allah'a sığınırım. Allah'ım inşallah bu namuslu birisidir. Şimdi devam edelim. Kale dedi ki İnnemâ ene rasulun rasulü rabbike. Ben efendin olan Rabbinden bir elçiyim. Resulüm. Evet, burada ruh olan bilgi Cebrail tarafından Meryem'e naklediliyor. Evet. Veriliyor. Diyor ki korkmana gerek yok. Ben Allah'ın elçisiyim. Rabbinin elçisiyim. Göndericisiyim. لِأَهَبَ leki ulamen zekiyye. Biz sana hibe edecek. Hibe edecek sana Rabbin. Ulamen bir son, oğul, san, zekiye, tertemiz. Hani Yahya zekat verildi ya Yahya'ya. Burada da zekat verilecek bir oğul, tertemiz, dengeli, kötüyü iyi bilen, hikmeti bilen bir oğul hibe edecek sana Rabbin. Galet dedi ki enna yekunu li ulamun. Nasıl olabilir benim bir oğlum? Velem yemsesni beşerun velem eku bagiyye. Evet, hiç kimse de bana dokunmadı. Nasıl olur da diyor böyle bir şey olur.
Bana bir beşer dokunmadı. Demek ki beşer orada erkek anlamında. Ayetin açıklaması burada verildi. Bana hiçbir erkek dokunmadığı halde nasıl olabilir benim oğlum? Ve ben bir fahişe de değilim. Begiyye. Begiyye burada haddi aşmış demektir. Zıvanadan çıkmış. Yoldan çıkmış birisi de değilim. Fahişe değilim kısacası. Böyleyken nasıl olur da benim bir oğlum olur? Devam edelim. Kale dedi ki Resul, burada biz Resul'e Çepral ismini verdik ama burada ismi belirtilmiyor. Kale dedi ki kezaliki, işte böyle diyor. Kale Rabbuki huve aleyye heyyin. Efendim dedi ki bu benim için çok kolaydır. Ve li nec'alehu,
ولنجعله.
ve biz onu o, e, sana bahşedeceğimiz oğlu diyor ayeten bir ayet yapacağız. Kime? Linnâsi. İnsanlar için bir ayet, bir işaret yapacağız. Ve rahmeten minna. Ve bizden de bir rahmet olarak yapacağız. Bizden bir merhamet olarak, merhamet göstergesi insanlar için de bir ayet olarak sana o oğlu bahşedeceğiz. Bu bize kolaydır. Ve kâne emran makziyya. Ve böylece emir yerine getirildi. Fe hamelethu fentebezet. Artık ona hamile oldu. Hamile kaldı. Fentebezet bihi mekanen kasiyya. Ve hamile olduğu çocukla beraber uzak bir mekana gitti. Uzaklaştı. Uzaklaştı. Değerli kardeşler, uzaklaştı. Feecâehel mehâzu ilâ ciz'in nehleti. Sonra doğum sancıları onu hurma ağacına doğru çekti. Ondan sonra ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki Galet ya leyteni mittu kable hâzâ ve kuntu nesyen mensiyye. Keşke ölseydim de bu olay başıma gelmeden önce ölseydim de unutulup gitmiş olsaydım. Hiç önemi yoktu. Bak burada Meryem'in dediği lafa bak. İsyan mı ediyor burada? Ne yapıyor? Görüyorsunuz değil mi? Yani bu hamile olma durumuna hiç hoş, hoşuna gitmedi. Ne diyor? Keşke ölüp gitseydim de bu olaylar başıma gelmeseydi, unutulup gitseydim. Hurma ağacına doğru sürüklendi. Bu olayı bir düşünelim. Ailenden uzaktasın ve bir Resul geliyor sana. Diyor sana ki Allah sana bir oğul hibe edecek. Diyeceksin ki nasıl olur bu? Böyle şey olamaz. Ben kimseden yatmadım. Kimse bana dokunmadı. Ben fahişe değilim. Böyle şey olmaz. Allah Teala emir kıldı. Bu çok kolaydır diyor sana Resul. Ve ondan sonra yapacak bir iş kalmıyor. Çünkü Allah'ın emri bu. Ve doğuruyorsun. Yani hamile kalıyorsun. Kendi kendine uğraşıyorsun. Ve diyorsun ki bu olaylar başıma gelmeseydi de gelmeden önce ölüp gitseydim de kimse de beni takmasa yani. Böyle diyor, görüyorsunuz. Bakalım ne olacak şimdi? Hiç yorum yapmıyorum. Kur'an'da neyse o. Fenâdâhâ fenâdâhâ min tahtiha ellâ tahzeni kad ceale rabbuke tahtike seriyya. Böyle feryat ederken ona seslendiler. Üzülme. Rabbin senin için bir dere kıldı. Su. Su verecek sana Rabbin. Üzülme. Bu acılara dayan. Yani moral veriyor ona. Yanındaki görevli. Artık bu hafaza meleği mi olur? Hangi melekse işte birisi seslendi ona. Ve huzzi ileyki bi ciz'in nehleti tusaqit aleyki rutaben ceniyye. Ve salla diyor hurma ağacını kendine doğru. Salla ki üzerine hurmalar düşsün, ondan da ye. Feküli veşrabi ve karri aynen. Şimdi ye iç, gözün aydın olsun.
Oğlun olacak. Fe imme terayinne minel beşeri ahaden. Artık ondan sonra birisini görürsen de ki fekuli inni nezertu lirrahmani savmen felen ükellimel yevme insiyye. Artık şöyle de. Rahman'a söz verdim. Oruç tutacağım. Hiç kimseyle konuşamam. Buradaki konuşamam, oruç adadım. Buradaki fark ettiyseniz Zekeriya Resul'den farklı sanki. Zekeriya Resul de Allah'tan ayet istedi. Allah Teala da dedi ki konuşamayacaksın sapasağlam olduğun halde. Burada da Rahman'a oruç adadım. Demek ki o nimet olarak karşılığında oruç tutacaksın. Bak burada kendi kendini tutma var. Zekeriya Aleyhisselam'daki gibi değil. Kendi kendine insanlarla konuşmayacağım. Oruç adadım. Feetet bihi kavmeha. Sonra kucağında çocukla topluluğun içine girdi. Tahmiluhu. Onu taşıyordu. Kâlu dedi ki ya Meryemu. Onlar dediler ki o görenler. Ya Meryemu lakat ci'ti şeyen feriyya. Çok acayip bir şeyden geldin ey Meryem. Bu ne vaziyet? Ya ühte Harune, ey Harun'un kız kardeşi. Ma kâne ebuki emra'e sev'in ve ma kânet ummuki bagiyye. Senin baban kötü birisi değildi. Annen de kötü birisi değildi. Fahişe değildi. Yoldan çıkmış birisi değildi. Baban da annen de böyle birileri değillerdi. Niye sen böyle yaptın yani? Bu ne vaziyet? Ne oldu ondan sonra? Fe eşaret ileyhi. Kucağındaki bebeği işaret etti. Çünkü Rabbisine söz verdi ya, konuşmayacağım. Ne dediler? Kalu dediler ki keyfe nükellimu men kâne fil mehdi sabiyye. Sebi olan yani bebek olan, beşikte olan bir bebekle nasıl konuşabiliriz? Beşik bebeğiyle. Bizimle dalga mı geçiyorsun? Kale dedi ki o bebek, bakın burada mucize başlıyor. İnni Abdullah.
O bebek konuşuyor. Ben Allah'ın kuluyum. Abdullah. Şüphesiz ki ben Allah'ın kuluyum. Ataniyel kitabe. Bana kitabı verdi. Ve cealeni nebiyya. Ve beni bir nebi yaptı. Ve cealeni mübareken. Ve beni mübarek yaptı. Eynema kuntu ve evsani. Bis salati ve zekati ma dumtu hayya. Diri hayatta olduğum müddetçe nerede bulunursam bulunayım bana salatı ve zekatı tavsiye etti. Ve berren bi valideti, anneme hürmetkar olmama ve lem yec'alni cebbaren şakiyya, ve ona karşı cabbar ve şaki, umursamaz ve zorba olmamama, saygılı olmamı, hürmetkar olmamı söyledi. Ve selamu aleyye, selam üzerimedir, esenlik üzerimedir. Yevme vuli, vulid, vulidtu, selam üzerimedir. Yevme vulidtu ve yevme emutu ve yevme ub'athu hayyan. Doğduğum gün, öleceğim gün ve diriltileceğim gün diri olarak selam üzerimedir. Zalike İsa ibn İsa İbn Meryem. Meryem oğlu İsa işte budur. Sizin şüphe duyduğunuz, tantanalar yaptığınız şey. Başka bir şey değildir. Kavlel hakkı, hak kelamdır. Doğru sözdür. Ellezî fîhî yemterûn. İşte hakkında şüphe ettiğiniz şey budur. Meryem oğlu İsa budur. Ma kâne Allâhi en yettehize min veledin sübhanehu. Olamaz, imkansız. Allah'ın bir veled edilmesi, bir çocuk sahibi olması. O sübhandır. Eksikliklerden münezzehtir. Övgülere layıktır. Mükemmel olandır. İzâ kaza emran. Ne zaman bir emir karar aldığınız vakit fe innema yekulu, sadece ona şöyledir. Lehu kun feyekun. Ol, orada artık olur. Kün feyekun. Ol, kün, ol, yekün oldum, yekün olur. Bakın bunu Bugün bunu alalım. Burada kalalım. Evet, Meryem oğlu İsa'nın durumu bu değerli kardeşler. İnsanoğlu bazen şeytanın vesveselerine uyaraktan şaşırıyor. Allah niye böyle şey yapıyor diyor yani. Niye babasız bir oğul yapıyor? Fark ettiyseniz değerli kardeşler, biz bir imtihandayız. İnsanoğlu kibir edip sırtını dönüp gidecek. Bunlar sadece safsata, masal mı deyip gidecek, yoksa Allah'ın dediklerine saygı gösterecek. Evet, bu Allah'ın dediyse bunda elbette bir hikmet vardır ve buna amenna mı diyecek. Biz böyle diyenlerden olalım inşallah. Sadakallahu lazim. Allah Teala sözüne sadıktır ve yücedir.